Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi hemen baş. Nasıl bir refleks? Gel bakayım. Aa, ova. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Hadi gel. Gelmiyor korkak. Şerif şu kız sanırım. O yumurta var elinde. Nasıl oluyorsa artık. Şurada mı kız o katil acaba? Bıçağı var şurada. Gel. Aa, hop. Yanlış yerde. Hop. Allah kesti, bu kız gitti. Bu kız gitti. Hadi yumurtayla. <laughs> Yumurtayı kafasına mı atacaksın? Adama bak. Hadi. Ya, Şerif'in silahı nerede? Burada mı? Burası da ne büyük odaymış ya. 4 tane arabası var kesin. Ben şu paraları toplayacağım. Özel ifade falan alırım. Allah, bunu kesti. Ben Şerif bıçağı, Şerif. Şerif'in bıçağı yok. Lütfen. Kaç. Kaç kaç. Şu dolaba gir. Çık. Aha, trolledim. Aha. Şuradan kaç. Lütfen kaç. Gelme gelme. Şeytan. Allah. O. Aha. Baskın. Baskın baskın. O, bunu da geçtim. Oha. Kim? Kim öldürdü? Ne oldu? Sürem bitti. Aa, ezik. <laughs> Süre bitti. Yalnız sonunda nasıl kaçtım ama. Refleks işte. Masumlar kazanmış. Şerif ölmüş ama. 55 level olacağım bir de arkadaşlar. Boru değil. Diyeceğim de 100 level adamlar var. 97-80 falan. Niye bütün server kız? Bir erkek şu Bacon'la ben varız. Neyse. Bu hastane daha az önce oynadık be. Ne veriyorsunuz o ya? 5 kişi. Tek kişi ben buraya vermişim. Neyse, tek tek de olur. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Inventory. Bakamadım ki inventory. Hatırlayamadım. Evcil tavşanımın adı ne olsun? Bulamadım. Buldum. Çağlar Hoca. Bizim bir tane hoca vardı. Onun ismini koydum. Aa, yanlışlıkla çıkardım. Onayla. Çağlar Hoca. Çok sert bir hoca ama ben buraya koydum tavşan olarak. Bu arada niye gelmiyor katil 2'de 1 ya? Anlamadım. O Ferrari. Nasıl Ferrari ya? Önü böyle geniş. Neyse. Bakalım şuralara.
Sen misin katil? Bu kesin katil ha. Şu kesin katil. Bu ne? Yan 144 piksel. Zlik buradaydı. Zlik kimdir? O katil önümden geçti, fark etmedi ya, adama bak. Ha, selamun aleyküm. O adam bıçak fırlattı, ondan kaçtım da şeyden kaçamadım ya. Öldürmesine. Neyse bir para yapalım. 831 param var, güzel. Efektler. Efekte gerek yok. Yani bakalım yine bile. Yok ya, bunlar pahalı. Bıçak kabulü. Elmas nasıl alınıyor? Bakalım. Bu ne ya? 100 Robux'a 100 elmas. Bu kazık. 100 tane elmasa 50 Robux yapacağım. Bu ne ya? Kazık ya, elmasları almayın. Güçler diyelim. Güçe de gerek yok yani. Biz zaten güçlüyüz. De emoteler. Bunlar var. Oturma şeyi de ninja dinlenmesi. Bunları zaten alamayız. Ya pahalı yani ya. Bayağı pahalı. Gidelim. Gene aynı harita gelmesin. 3 tür aynı harita oynanmaz. Şu factory'e verelim. Burası güzel. Şu üstte gizli yere girelim. Ay. Boru varmış burada. İlk defa fark ettim onu. Sen niye geliyorsun buraya? Git buradan. Loading map. Map yükleniyor. Hadi yüklensin bakalım. Hadi %18. %18 nasıl masum ya? Ya geçen girdim. %47'de bana katili zor verdi. Yoksa vermiyordu. Dur gidelim şuraya. Ya durur musun? Abla. Aha çıktım. Daha da çıkılmıyor. Daha da çıkılmıyor. Burası güzel. Hop. Hop. Hoppa. Hoppa. Havada fırlatmış. Şişt, gel bakayım. Şişt, niye geliyorsun? Abla. Gel. Aa, oraya pustu. Arkadan da biri geliyor. Orada kaç kişi var ya? Lan yok, o içeriye girmiş. Ben diyorum içeride kaç kişi var? Allah, katil. Katil bak, katil. Aha vurduk. Vurduk. O katil değilmiş, buymuş katil. Biz niye buraya geldik ya? 3 kişi. Bir de şu var. Hadi bu sefer katil ben olacağım. İnanıyorum. 54 level. Şerif yıkılı. Palyaço balığı defreyle. Hadi. Otel 2. Yam. Bu ne? Mil üstü. Mil üstü güzel. Ona verelim. Tamamdır.
Hadi. Hadi bu tur kazanacağız. Katil olarak. Şerife yakalanmazsak tabii. Ya çıkın burada. Kaç kişi var burada? Gider misiniz? Nasıl? Ya gittiler. Beni görünce gittiler ya. %18, %17'ye nasıl düştü? Yok arttı mı? Neyse öncekini tam hatırlamıyorum. Aha. Kesin şu bacon katil bak. Baştan söylüyorum, beni kovalıyor. Bu ne? Zılık'in sandalyesi oturmayın. Ne zılıkmış ya, her haritada bir şey var. İşte girelim. Ne oluyor? Daha saniye birden kimi şüpheli gördüğünde vuruyor. Kanatlarım gözüküyor ya dolabın içinde. Şöyle yan durduğumda. Şurası neresi? Çıksana bir. Oturma yeri. Oh hack. Hackleyelim bütün Roblox'u. Hadi. Nerede katil? Bıçak nerede? Allah. Önümden böyle bir tane bıçak geçti. Sonra da yani öldürdü. İzleyelim, biraz da izleyelim. Katil burada, benim ölümü şurada. Aha kaçtı. Kırmızılıya bak. Adam kaçtı, bu da şey yapıyor. Bıçağa bak ya. Benim bıçağım kötü bir şey ya. Şuna baksana, fakir. Üstünde kırık kahverengi renkler var. Silahım da zaten Allah'a emanet. Efektler, kar tanesi. Bunu aldım. Bu neymiş? Ayak sesleri, emotlerim hepsi var zaten sırada. Evcil hayvanlar, tavşan var zaten. Tamam. Etkinlik geldiğinde kendime şöyle bir bıçak falan alayım ya. Aa bunu da indirmiş. Kim kaldı? Kim kaldı? Jesus. Aa. 3 tane kişi kalmış. Şunda silah var. Geliyor geliyor. Hadi vurur. Vuramadı. Bıçak geldi. Benim ölüme niye yesin? Şu küçük olan önümden geçti. Bir anda önümden bıçak geçti ya. Hala da kovalıyor ya. Hadi ya, bir adamı vuramadın. O değmedi mi? Oh. Aldı Jesus. Hadi. Kolaydı. Zafer tamamız. Yok şerifmiş bu. Ben buna şey diyordum, <laughs> katil diyordum. Bu tur kesin. Bu tur kesin ya. Kesin olacağım. Çalışma yeri yok. Orası karışık oluyor. Biyolojik laboratuvar. O güzel. İşte versenize ya buraya. Zaten Ronaldo kafam gitmiş. Roblox'ta hani vardı ya böyle bir tane Ronaldo kafam. 75 Robux vermiştim. Onu oyundan kaldırmışlar. 75 Robux'umu geri istiyorum. Messi kafası alacağım bu sefer de.
Hadi. %20 hadi. %20 gene masum ya. Şeye bak. Olaya bak. Şurada pusayım. Şurada otursam kim fark eder ki? Şuraya oturdum. Kafam gözüküyor ya. Bir de şu tavşan gözüküyor. Ne oluyor ya? Direkt bir katil sesi geldi. Allah, minik olan katil, kaçın. Kaçın. Küçük olandan kaçalım. Küçücük bir şey. Küçücük. Neydi? Neyse. Minicik boy var. Türlü türlü boyu var. Şuraya girilmiyor mu? Aga be. Oo, önümde adam kestiler. Aa. İşte, ya Şerif adamı oyaladım o kadar, niye vurmadın? Ya geliyor arkamdan. Arkamdan çok pis geliyor, korkuyorum. Hop. Şerif. Kız önüme geç. Kız önüme geç. Aa, onu orada aldı, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Aa, elinde pastayla geziyor bu da. Şurada bir yere saklanalım. Şurada bir yere. Şuraya otur. Otur. Şuradan bir bakacağım olaylara. Otur. Tavşan in in. Aa. Ya tavşanımı gördü ya. Ya tavşan. Senin gibi tavşan olmaz olsun. Nerede bu? Çıkaracağım ya. Nerede evcil hayvanlar? Çıkar ya. Böyle iş mi olur? Onun yüzünden yakalandım. Tipe bak. Göz falan kırpıyor. Benimki de karanlık yalnız ama güzel. Hadi bu son tur olsun. Son tur. Hadi olduk olamadık. Kırmızı şapkalı. Şimşek McQueen. Bilekliği bile var. Bir de gözlüğü. Benim gibi. Aha. Böyle elit. Ya şuradaki görünüş falan veriyor. Ne alabilirsin? 1.5 XP oranı, 50 artı 50 para çantası sınırı, elit ismi etiketi, elit radyo görünümü, elit evcil hayvan, efektli elit bıçak. Ne kadar? 150 falan mı? Ya da 100. 500 mü? Ya yok böyle iş ya. 500 Robux ben elit vereceğim. İsmim şurada şey gözükecek. Birkaç tane de ekleme. Öyle olmaz olsun ya. Aa, Şerif. Benim ölüm de şurada. Gözükmüyor ama. Nerede kim kalmış? Onun bu kalmış. Uy, mükemmel vurdu. Elinde pasta olan kız. Pastayla koşuyor.
Hadi. Thomas beni prates tuser. İspanyolca konuşuyor bu adam. Roblox'un çevirisi bile anlamıyor yani. Çevirmiyor. Yani kafa kafa adam. Şuraya. Factory'ye vereyim. Hadi ver. Ver. İşte versene. Şuraya girelim. Adama bak. Bu ziyet dedikleri bu mu ya? Televizyona bıçak fırlatmış. Oradaki bıçağı almak istiyorum ben. Alınmıyormuş. Neyse. Loading map, hadi hadi. Hadi bu sefer kesin ya. Kesin. %23 ile katil vermiyor bana adam. İnadına mı ne? Şurada pusacağım ben biraz. Kır şurayı. Aa. Hala burada. Hileyle geçti. <laughs> Nasıl geçtim ben de bilmiyorum. Buranın arkası var da. Buraya nasıl geçeceğiz? İşte açılsana. Oha, katilin sesi duyuldu. Ya ben kahraman olmaya gidiyorum. Ya yok mu şöyle bir delikanlı bana silahını versin. Şu bu yok, o değil. Açığa çıkmayacağım çok. Sen değil. Bak bu değil. Buradan gidelim. Bir yanmak istiyorum ben. Yanmak istiyorum, yanmak. Ateş. Sımsıcak. Buraların içinde ne var acaba? Gözükmüyor da. Aha, şu kız katil. Kaçalım ondan biz. Aa, bu ne? Oy, sıkıştım. Allah. Bıçak geldi bir anda. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Bay bay.